Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Giant Rush oyununu oynayacağız. Burada bir oyunumuz var. Gittikçe büyüyeceğiz arkadaşlar. En sonunda da boss'u yeneceğiz. Video geçmeden önce arkadaşlar video like, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimi açarsanız yer olur kaçırmazsınız ve başladık. Şimdi arkadaşlar başladık. Burada biz hangi renk olursak onları alıp en sonunda boss'u yeneceğiz. Bazen de arkadaşlar şu elmasları alıp kendimizi güçlendirebiliriz. Sonra vur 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 böyle vuruyoruz. Ve en sonunda bu oluyor arkadaşlar. Mesela 4-2 hız. Climb. Şimdi burada mesela seviyelerimizi yükseltiyoruz. Sonra koşuyoruz. Bunları alırsak üzgün oluyor. Öyle bir şey var. Kırmızı. Dikkat etmeliyiz arkadaşlar her renkte. Mesela diyelim ki ben yeşil değil de kırmızıyı aldıysam o sıkıntı. Sıkıntı. Şöyle geldik. Vuralım. Şöyle vuruyoruz. Şu an en son 4-2 idi. Yine 4-2 oldu. Biz arkadaşlar get it. Mesela skinimizi değiştirebiliriz. Mesela şunu açamıyorum. Neyse. Bunu şimdilik yapmayalım. Şurada bayağı bunu geliştirelim. Siz de bunu arkadaşlar indirip oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Bakın şaşırdım, evet. Böyle şaşırabiliyorsunuz. Boss'u yenmemiz lazım. O yüzden bayağı büyümemiz lazım. Şöyle büyümemiz lazım arkadaşlar. Vuralım. En son 4-2 idi. Şimdi 5-2. Hatta 4 mü? Yok, 5-2. Şimdi evet, şimdi şunu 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 ve açalım. <gasps> Cadı. Cadı olduk. Şimdi arkadaşlar bakın bunu da ayrı, neyse bu da var. Şimdi ama biz boss'u yenmemiz için çok güçlenmemiz lazım. Arkadaşlar 10. level'da bir tane boss çıkıyor, onu da göstereceğim. Ya da 5. level'da olabilir. Hatta şu an çıktı gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi bunu arkadaşlar biz hop geçiliyoruz. Hop sağa geçiliyoruz. Sonra vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Başı döndü çünkü. Sonra tekrar ayıldı. Sonra bir sağ, bir sağ. Sonra vuruyoruz, vuruyoruz ve şimdi daha çok çünkü hızı arttırmalıyız ve onda 4. Ve öldürdük.
Şimdi arkadaşlar get it. Yok. Burada şey var. Şimdi bunu yükselteceğim. Sonra ileri. Duvarı yıkalım. Hayır. Yanlışlıkla böyle şeyler olabilir her zaman. Çünkü çok karışık bir oyun. Renkten renge geçiyor. Şimdi burada şeyimiz var. Vuralım vuralım vuralım. Bakalım bu sefer kaç hızlı olacak. Bazen tabii ölebiliyorsunuz. Çok az canım kaldı. 5, 4 ve 5, hadi. Burayı geçmedi. Ama 5-6 olduk. O bonus. Bonus level. Her oyunda bonus level oluyor arkadaşlar. Burada da yapmışlar. Duvar. Şöyle bonus levelimizi yapalım. Bakın süper güç bu arkadaşlar. Her şeyi kendinize çekiyorsunuz. Şu vur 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 vur. Hadi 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 hadi. Ve boom. Elmas. Hatta yakut mu bilmiyorum. Mor bir elmas. 2000 mi? Şimdi yukarılarda bunu açalım inşallah. Hadi. Olmadı ya. Ben bunu çok seviyorum. Çok güzel. Şimdi tekrar yapıyoruz. Heh. Aa, bunu da geçtirelim arkadaşlar. Çünkü 5 7'ye geçmek için onu yapmamız lazım. Şimdi bu duvarı da açalım. Oo, çok iyi çok iyi ama küçükmüş. Şimdi bayağı dev oldum. Şimdi çok az canım gitti ve bakın arkadaşlar 5-8 açmışım ama 6-8 açamamışım. Daha ileri gidebilirdik. Neyse. <gasps> Hayır, paralıymış. Neyse. Niye? Evet. Şimdi fre mi? Ha, şey için. Şimdi bir şunları da çarpmamamız lazım. Şuradan gidelim o zaman. Adamın dediği gibi. Polis olduk ve adalet dağıtmaya gidiyoruz. Boss yeneceğiz, boss. Şimdi burada arkadaşlar çok değişik skinler var. Deri yani İngilizce'de skin. Şimdi Burada üzgün oluyor. Evet. Hay, anahtarı almadım. Bu sefer aynı boyutta gibiyiz. Bakın. Altı maalesef açamadığımız için yok. Şu an aldığım tüm paralarla arkadaşlar ne yapacağım? O level'ı güçlendireceğim. Şöyle iki tane yaptık. Bakalım yapabildik mi? Sarıya buradan. <gasps> Evet. 9 saniye bekliyoruz. Video istiyor herhalde. Bu çok reklamcı. Ben internet kapattığım için böyle. Evet, çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar ya. Evet. Şimdi buraya geçiyoruz. Vuralım. Burayı yeşile geçtik. Çok dev oldum yalnız şu an. Hatta kral tacı aldım. Evet. Şimdi onu öldürebilirim. Evet. Ama her zamanki gibi yedi. Şu an baya para. Alayım. Oo. Bunda ne yapacağımı biliyorsunuz. 2 level daha yükselttik. Şöyle gidelim. Burada dikkat edelim. Evet, şöyle dikkat ederek geçiyoruz. Burada da şöyle oklardan gidiyoruz ve boom. Hayır. Evet arkadaşlar, 10. level'da geçelim. Videomuz zaten 8 dakika olmuş. 10 level. Boss. Canlandı, canlandı. Hayır. Sadece bir kalktı, kalktı. Şimdi iş bitti. Vurduk vurduk. Bu sefer olmadı gibi. Lava at lava. Evet. Şunları açıyorum bu sefer. Olmadı ya. Neyse, bayağı para aldık. Şimdi bunlarla bu sefer bunu geliştireceğim biraz. Bunu biraz da geliştirelim. Skin o paralı. Yani elmas. Şimdi koş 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 koş.
Hayır. Şaşırdım. Şimdi bu bölüm son. Bu levelde oynadığımızda oyun bitecek. Evet, az daha lava deyince maalesef gidiyor biraz. Bakalım o mu güçlü, ben mi güçlüyüm? Aynı neredeyse. Kafasına kafasına. Neredeyse ölüyorsunuz ya. 7'yi geçtik ve 8. 8-2 yapamadık ama olsun. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi bir videonun daha sonuna gelelim. Aa, neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldim. Videolar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirim açarsanız yeni kaçırmazsınız. Hoşçakalın.